Özellikle vatandaşın panik haliyle marketlere, eczanelere, ilgili mağazalara ciddi anlamda bir akını söz konusu olunca mağazalarda bunu bazı fırsatçılar, işte kara borsacılar, deyim yerindeyse çeteler vatandaşın bu virüsten korunma refleksiyle geliştirmiş olduğu işte duygularını bir anlamda işte suistimal ve istismar etmektedir. Şimdi çok çarpıcı bir şey söyleyeceğim. 10 lira 15 lira olan bir kolonya. Yani normal zamanda 10 liraya 15 liraya satılan bir kolonya. Gördüğünüz 200 mililitre, yani çok küçük bir detay. Şimdi burada 89.90 TL fiyat verilmiş. Yani bu şu anda evet yine de başka bir şeyde yine 250 mililitresine 99.90, yani yaklaşık 100 lira bir fiyat verilmiş. Yani bu fırsatçılığın önüne geçmenin aslında bir yolu da vatandaşın bilinçli olarak hareket etmesi, paniğe kapılmaması, zaman zamana yayması taleplerini. Şimdi fabrikalarımız çalışıyor. Şu anda en güvenli ülke konumundayız. Şu anda koronavirüs bakımından baktığımız 120 ülke arasında en güvenli ülkeler arasındayız. Yani bir vakanın tespit edilmiş olması salgın anlamına gelmez. Zaten bakanlığımızın da bununla ilgili çok güzel bir açıklaması oldu. Yani hiçbir virüs aslında alınan tedbirlerden daha güçlü olmayabilir. Bir problem yok. Yani bunların imalatı şu anda devam ediyor. Eğer zamana yayarsak taleplerimizi herhangi hiçbir problem olmayacak. Yani olmasın. Evet, yani bir 10 lira civarında olan bu dezenfektan ürünleri şu anda 50 liradan satılmakta. Sanal alemdeki söylentilerden dolayı insanlar panikle mağazalara akın etmekte ve bu da fırsatçıların işlerini kolaylaştırmaktadır. Özellikle internetten alışverişi biraz daha böyle dikkatli, güvenilir, güvenli sitelerden yapmaya çalışalım. Mümkün mertebe mahallemizin esnafına gidelim. Onlar gerçekten gerçekçi fiyatlarda, olması gereken fiyatlardan halen zaten bu hizmetleri, bu ürünleri sunmaya devam ediyor. Yani biz ne kadar panik yaparsak, ne kadar panik haliyle olaya yönelirsek fırsatçıların işini o ölçüde kolaylaştırmış oluruz.
Evet.
Evet, burada koronavirüsün belirtileri nelerdir? Burada gördüğümüz gibi en çok karşılaşılan belirtiler ateş, solunum sıkıntısı, öksürük. Ve neler yapılabilir dediğimiz zaman akut solunum yolu enfeksiyonlarının bulaşma riskini azaltmaya yönelik neler yapılabilir dediğimizde öksürme ve hapşırma sırasında ağız, burun tek kullanımlık mendille kapatılmalıdır diyor. Bu zaten Sağlık Bakanlığımızın yönergesi. Özellikle hani yurt dışı seyahatlerimize ve salgın yoğun olduğu ülkelere seyahat ettikten sonra 14 gün içinde bir kendimizi korumaya almamız lazım. Evde yapmamız gerekenler Biz şimdi toplum olarak ziyaretleri çok seven bir toplumuz. Mümkünse bu süreçte ziyaretçileri kabul etmeyelim. Yine burada odamızı sık sık havalandıralım. Evin işte ortak alanlarında mutlaka tabii maske takalım. Evet.